Elif Hanım, ben sürekli uyku problemleri yaşıyorum. Uykuya dalamıyorum. Dalsam da düşüncelerimden dolayı uyanıyorum. Sürekli geçmişe ya da geleceğe yönelik senaryolar kuruyorum kafamda ve hatta bazen o kadar çok şey düşünüyorum ki ne düşündüğümü bile bilmiyorum diyorsanız eğer bu video size yardımcı olabilir. Merhaba, ben klinik psikolog Elif Gercek. Bugün aşırı düşünmek nedir? Birazcık bundan bahsediyor olacağız. Öncelikle aşırı düşünmek nedir? Ben aşırı mı düşünüyorum, normal mi düşünüyorum, nasıl anlayacağım diyorsanız, eğer düşünceleriniz işlevli mi değil mi buna bakarsanız anlayabilirsiniz. Yani tek bir düşünce çevresinde ya da hayatınızın farklı noktalarında farklı düşünceler olabilir ama o an için, o gün, o hafta, o ay için eğer aynı düşünceleri döne döne tekrar ediyorsanız ve bunlar hiçbir noktaya çıkmıyorsa burada işlevsiz düşünceden söz edebiliriz. Eğer aşırı düşünen bir bireyseniz uyku problemleri, burada uykuya dalamamak olsun, uykudan uyanmak olsun bu gibi problemler, öfke problemleri, tahammülsüzlük, bitkinlik, mental ve fiziksel olarak yorgunluk gibi durumlar deneyimliyor olabilirsiniz. Bunlara ek olarak beyninizin hızına yetişememe hissiyatı da size eşlik ediyor olabilir. Peki ben bundan nasıl kurtulacağım, nasıl düşünce sistemimi daha işlevli hale getireceğim diyorsanız bir sonraki videomda bundan bahsettim ve bunu üç başlık altında topladım. Takipte kalmayı unutmayın.